Trilyonda bir kare çözünürlükte kamera icat etmişler. Işık olduğundan daha yavaş gidiyor. Yani ışığın yolculuğunu gösteriyor arkadaşlar. Siyah bir ekrana ışığı yansıtıyor. Işık yoldan yürüyerek gidiyormuş gibi gidiyor. Trilyonda bir kare çözünürlükte kamera icat etmişler. Işınlamaya bir adım kaldı demektir bu. Yani ışınlamayı da buldular mı? Benim hayalim şudur. Bir Türk ışınlamayı bulsun, patentini de vermesin, milliyetçi, muhafazakar ve dindar davransın, sağlam dursun, kimseye satmasın patentini ve ışınlama makinası yapıldıkça biz para kazanalım. Şimdi telefonu bulan var ya arkadaşlar, bu cep telefonunu bulan, üretilen her cep telefonundan para alıyor. Çünkü patenti ona ait. Uçağı bulan aile üretilen her uçaktan, treni bulan aile üretilen her trenden para alıyor. Yani düdüklü tencereyi bulan da düdüklü tencere üretildikçe para alıyor. Patent çok önemlidir. Yani ışınlamayı bir bul, ülkeyi kurtarırsın. Ve trilyonda bir kare çözünürlükte kamera icat etmişler. Işığın yolculuğunu görüyorsunuz. Bulun internette seyredin. Süper bir deney yani.